Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle yine karşınızdayım. Bugünkü tarifim kaşarlı tavuk köftesi. Malzemelerim beş yüz gram tavuk göğsü, üç diş sarımsak, iki adet yumurta, kaşar, galeta unu, kekik, karabiber, pul biber ve tuzumuz var. Kızartmak için de sıvı yağımız var. Tavuk göğsümüzü küp küp doğramıştım. Onları mutfak robotumuza atacağız. Şöyle içine atıyorum. Kıyma gibi yapacağız tavuklarımızı. Siz bu şekilde uğraşamam diyorsanız kasabınızdan rica edin size tavuk kıyması yapsın. Evet, tavuk göğsümüzü attık. Şimdi üç diş sarımsaklarım vardı. üç diş sarımsağımı da ekledim. Bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Bir tatlı kaşığının yarısı kadar pul biber. Biraz karabiber ekliyoruz. iki yemek kaşığı da galeta unu ekliyorum. Tuz ekliyorum. Köfte malzemelerimizi koyduk. Şimdi robottan geçireceğiz köftelerimizi. Evet arkadaşlar, tavuk göğsümüzü mutfak robotunda çektik. Hazır. Şimdi kaşık yardımıyla başka bir kaba koyalım. Şimdi köftelerimize şekil verip kızartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimize şekil vereceğiz. İki yumurtamız vardı. İki yumurtamızı bir tabağa kırıyorum. Çok az tuz ekliyorum. Yumurtalarımı çırpıyorum. Tavuk köftelerimizi bu yumurtalı karışıma e, batıracağız. Evet, yumurtamız hazır. Şimdi galeta unumuzu bir tabağa koyuyorum. Kaşar rendemiz de yanımızda. Evet arkadaşlar, yağ sürdüğümüz için dediğim gibi elimize yapışmıyor. Aynı bildiğiniz e, köfte gibi elinizle yuvarlayın tavuk kıymamızı. Şöyle düzleştirin. Ortasına kaşar peyniri koyun. Bu şekilde ve kapatın. Elinizle şöyle kapatın ve yuvarlayın.
İşte bu kadar arkadaşlar. Hepsini bu şekilde köftelerimizi yuvarlayacağız. Tekrardan bir kere daha göstereceğim. Kesinlikle çok lezzetli oluyor bu e, kaşarlı köfte. İçinde kaşarlar eriyor. Şöyle kaşarları koyalım. Tekrardan kapatalım bu şekilde. Elinizde yuvarlayın. Şimdi hazırladığımız köftelerimizi önce yumurtaya, sonra da galeta ununa buluyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz hepsi de. Evet arkadaşlar, tavuk köftemizi galeta ununa ve yumurtaya buladık. Şimdi kızartacağız. Tavamızı ocağa koydum. Sıvı yağ ekledim. Sıvı yağımın biraz kızmasını bekleyeceğim. Evet, sıvı yağımız ısındı. Şimdi köftelerimizi tavamıza koyalım. Evet, köftelerimiz kızarana kadar pişirelim. Köftelerimizin bir yanı pişti. Onları çeviriyorum. Şimdi diğer taraflarını pişir, pişmesini bekleyeceğiz. Evet, köftelerimiz pişti. Alıyorum onları. Hem lezzetli hem de değişik bir köfte. Ee, içinde kaşar olduğu için daha da bir lezzetli. Umarım denersiniz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.